İstifan gene kabul edilmedi galiba.
Bıktım artık, yoruldum bu işten. Gel benim yerimde ol da in yeryüzüne, genç, yakışıklı birine kıy bakalım.
Evet, genç ve yakışıklı. Adı Cici Can. Huriye, sen bu yeni misafirin hizmetindesin. Karantinaya git, hazırlığını yap.
Azrail Bey, bu ilk vazifem, çok heyecanlıyım. Halbuki sizi üzgün görüyorum.
Nasıl üzülmem, adım Azrail, duyan ürküyor. Dünya kuruldu kurulalı can alıyor, yuva yıkıyorum. Arkamda gözyaşından başka bir şey yok.
Bu kadar zamandır hala alışamadınız.
Bu işe alışılır mı kızım? Beni emekliye ayırın diye verdiğim dilekçeler hep geri çevriliyor. Maaşıma da şimdiye kadar hiçbir zam yapılmadı. Kıt kanaat geçinip gidiyoruz.
Günde kaç can alıyorsunuz?
Belli olmaz. Mesela Hiroşima'da iki yüz elli bin kişinin canını beş saniyede almıştım. Bazen de bir kişiyle saatlerce uğraşırım.
Doğrusu işiniz çok zor.
Öyle. Mecburi hizmetin bitinceye kadar devam edeceğim.
Ne kadar sürecek mecburi hizmetiniz?
Kıyamet kopana kadar.